Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda elimizdeki şu şekilde bir hurda fön makinesiyle kendimize şu şekilde bir su ısıtma rezistansı yaptık. Uzun yıllar kullandım ama artık işi bitti, kullanılmaz hale geldi. Mevsim de tabii kış ayı. Tam kışla alakalı böyle öğrenci arkadaşlarımızın seveceğini düşündüğüm bir proje olacak. Bunun sorunu şu şekilde: fanın pervanesinden birkaç pervane düşmüş. Şöyle gıcık bir ses çıkarıyor. Hatta yerinde bile durmuyor. Birazdan iç kısmını açacağız ama bunun içerisinde çok güçlü bir rezistans teli var. Bakın şu şekilde. Cihazı tamamen açmadan önce nasıl güçlü olduğunu size multimetre ile çektiği akımı göstererek ölçmeye çalışacağım. Elimde şu şekilde şebeke elektrikle çalışan cihazların amperini ölçen bir pensampermetrem var. Evet, yaklaşık beş amper civarında bir akım çekiyor. iki yüz kırk voltla çalıştığını düşünürsek yaklaşık bu fön makinemiz bin iki yüz watt güç harcıyor. Yani ben elimdeki bu hurda fön makinesiyle mini bir şofben ya da su ısıtıcısı yapabiliriz. Genelde yoklukta insanın işine yarayan bir şey. Ben de öğrencilik yıllarımda buna benzer bir şeyi çok sıklıkla kullanmıştım. Çünkü şofben bulmak her yerde pek mümkün olmuyor. Böyle suyun içerisine daldırıp kullanıyorsunuz. Bakın demek istediğim sorun şuydu. Burada muhtemelen dört ya da beş tane pervane bacağı varken diğerlerinin hepsi kopmuş. Geriye iki tane kalmış. Bu da büyük bir gönyesizlik meydana getiriyor ve titreşimden dolayı çok fazla hem gürültü çıkarıyor hem de yeterli hava çekemediği için içerideki teller çok fazla ısınıyor. İşte bizim işimize yarayacak kısım bu teller ve telin sarılı olduğu şu ısıya dayanıklı malzemeyi kullanacağız. Bakın üzerinde şurada bir adet termostat var. Hemen altta şu bakırımsı yer var ya arkadaşlar. Çok ısındığında termostat alsın diye sistem otomatik kapatıyor. Bakın telin bir tanesi şurada bitiyor. Yani bir uç tarafı şurası. Biraz şöyle çeviriyorum. Diğeri de şuradaki bacağa, bakın beyaz kabloya sabitlenmiş. Bakın şu siyah bacağın hiçbir yerle teması yok. Bu siyah kabloyu da buradan tamamen kesiyorum. Bakın şuradaki kırmızı kablo da içeride termostata gidiyor. Ben termostatı da kullanmak istemiyorum.
Biraz önce kesmiş olduğum beyaz kablonun yerine daha kalın bir kablo ekleyeceğim. Bunun sebebi çekilen yüksek akımdan dolayı kablo ısınmasın. Diğer kablo bacağının olduğu yerde bakın şurası arkadaşlar. Buna da şimdi aynı şekilde kabloyu lehimleyeceğim. Bakın son anda şu şekilde oldu. Bir ucuna şu şekilde kablomu lehimledim. Diğer ucuna da şu şekilde kablomu lehimledim. Elimde şu şekilde bir adet klemensim var. Şurada bakın kendi delikleri var. İşime çok yaradı. Şuradaki deliği biraz genişlettim. Şu şekilde bunu buraya yerleştireceğim. Alttaki iki deliğe kablonun yönü fark etmeyecek şekilde, yani şu kabloları rastgele şekilde şuradaki deliklere birleştireceğim. Bakın şu şekilde klemensin bacaklarına kabloları rastgele bağladım. Yani bunu şu klemense, şu beyaz kabloyu da bu klemense bağladım. Fark etmez. Yönlerini değiştirsene de aynı şey olurdu. Evet, gayet şık oldu. Sanki buradaki deliklerde klemens buraya monte edilsin diye yapılmış gibi. Kablo yönleri önemli değil. Bunu buraya, bunu buraya fark etmez. Rastgele bağlayabilirsiniz. Fişi de bağlarken kablo yönü fark etmez. Rastgele deliklere kabloyu yerleştirebilirsiniz. Evet, projemizi tamamladık. Şimdi ne kadar ısındığını görün diye şöyle çalıştıralım. Evet, şu an iki yüz otuz derece civarında. Evet, çok fazla duman çıkıyor. Şu an ekranda gözükmüyor ama üç yüz dereceye kadar ben bunu gördüm arkadaşlar. Şu şekilde kovanın içerisine beş litre su doldurdum. Bakın şöyle içerisine rastgele daldırıyorum. Hemen aklınıza şu fikir gelmesin. Fişe taktığımda kısa devre olur, patlar mı? Hayır, öyle bir şey olması söz konusu değil. Bakın şu an iki yüz yirmi volta takıyorum. Bakın dikkat ederseniz hemen yüzeyde kabarmalar başladı. Şu şekilde süre de başlatalım. Bakalım kaç dakikada beş litre suyumuzu kaynatacak. Dediğim gibi kovanın içerisinde elektrik var. Buna çok dikkat edin. Yani kaynama bittiğinde içerisinden bu şekilde direkt de çıkartabilirsiniz. Çünkü bir anda dışarı çıkınca kızarmıyor ama tamamen içerisine dalmasına dikkat edin. Ve önce fişten çekip sonra bunun içerisinden çekmeye dikkat gösterin. Tabi videonun öncesinde bazı testleri yaptım. Kablo ısınıyor mu diye kontrollerimi yaptım. Kabloda herhangi bir ısınmanın olmadığını gördüm.
Suyun içerisinde elektrik var. Bakın dokundurduğum zaman ledim yanıyor. Bu konuya dikkat edin. Yani kaynarken elinizi suyun içine falan sokmaya çalışmayın. Şu an yaklaşık beş buçuk dakika geçti. beş buçuk dakikada beş litrelik suyu şu an banyo yapma sıcaklığına getirdi. Hatta geçtiğini de söyleyebilirim. Yaklaşık kırk beş derece civarında dolaşıyor. Şu an yaklaşık on beş dakika civarında oldu. Sıcaklık da neredeyse altmış beş dereceyi buldu. Buharlar çıkmaya başladı. Evet, şu an yaklaşık otuz üç dakika oldu ve neredeyse doksan dereceye geldiğini söyleyebilirim. beş litre su için yarım saat normal bir süre olduğunu söyleyebilirim. Şu an yaklaşık bin iki yüz wattla bunu kaynatmaya çalışıyor. Sadece duş almak için bir şey düşünüyorsanız yaklaşık beş buçuk altı dakikada suyunuzun hazır olduğunu söyleyebilirim. Suyu kaynatmak değil de ısıtmak amaçlı çok faydalı olduğu söylenebilir. Sizin de elinizde bu şekilde hurda bir fön makineniz varsa içerisindeki rezistansı çıkarıp kendinize böyle basit bir proje yapabilirsiniz. Umarım faydalı video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.